Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bizim evin güllerine bakın. Dün akşam hep yağmur yağdı. Hmm, şuna bak. Bakın bunun rengi daha farklı. Belki yine yağmur yağar. Şimdi bugün biz ne yapıyoruz? Annem süt pişirdi. Arkasından birazcık hamur yoğurdu. Börek falan yapacağız. Ergili. Kazlar üstüme gelir diye de tırsıyorum ha. Süt kazanı burada. O annem bir tane yapmış da. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Şimdi, Heh, şimdi gelecek.
Kolaysa başına gelsin.
Aa bak ateşim sönmüş hemen.
Ha, yok yok. O şunun üstüne at.
Atayım mı? Şu sofrayı da getirdim. Dur önce bir o ateşi bir harlayayım da. Şimdi çay da demleyip getirdim. Ay ateş sönmüş. Ben yukarıdan eşya getirene kadar. Bir tane ateş kağıt.
Karıştır o yanar yanar öyle.
Ee, bir tane çakmak var mı?
Oduna karıştır o yanar.
Tamam bir ateş atayım kolay yansın.
Onu vereyim de at. Vereyim mi?
Olur. Bir dakika ama.
Çaydanlığı çek.
Çaydanlığı indireyim mi? Kaynıyor zaten.
He indir indir.
Sesi geliyor.
Kulpu da ısınmış ha. Şurayı da yanına getireyim. Hoppala. Anne şey olmuş, yırtılmış.
Aba. Parmağım değdi.
Hmm, bir şey olmaz. Bir ıspanaklı var. Bir de lorlu. Daha tam karıştırmadım. Ver bakalım. Bismillah.
O ateşi çek.
Ah.
Fazla yanmasın. Tek katlı ya. Saç tek.
Ha. Tamam. Çok gitti.
Bu kutuyu çek de üstüne otur.
Hı hı. Önce bunu halledeyim. Ben de biliyorum anne.
Yeter bu iki tane.
Yeter.
Onu bir tarafa çek de. Bundan.
Ben ortasını genelde boş bırakıyorum. Sağına soluna çekiyorum. Ama şeyler ıslak gibi.
O kadar dışarı niye çıkardın ki o ateş?
O sıçradı.
Git git git.
Kendisi sıçradı. Şey evreç. Yapışıyor ya.
Ha?
Yapışıyor.
Ateş iyi yanmıyor onda. Ateş sönmüş.
Yo bak. Tamam şimdi bakarım. Bunu çevireyim önce bir. Buna daha var ya. Bakalım ateşe nasıl. Açık daha odun atayım.
Ya.
Bu şey bitsin de şu torbayı.
O torbayı da gene geç.
Biraz bitsin, bu sefer de çok dolu dolu olur.
Ha. Onu diyecektim de.
Odunları çekemiyorum ki anne.
Biraz şu tarafa.
Şimdi düzene koyarım hepsini. Ateşi falan hepsini düzenlerim. Tek elle yaptığım için zor oluyor. Telefon elimde ya, şimdi telefonu bırakayım.
Güzel.
Hepsini yapacağım.
Tabii canım. Bu video dışı mı?
Evet. Daha pişmemiş. Şu o sofrayı sereyim mi? Aa, güneş çıktı.
Sofrayı ser. Tepsinin içine ser.
O, ben önce onları bir silkeleyeyim. Ne güzel güneş çıktı, gördün mü? Şu okların geldiği yere.
İki tane hafif kabını getir.
Anne onlar şimdi ıslaktır ki.
Yok yok yok.
He?
Bunlar var.
Şunu tekerle de zor oluyor. Bıraktım.
Yer var mı? Vereyim mi?
Var.
Al.
Ne o, şey mi?
Gel oğlum. Sağlam sağlam.
Yok, bu güzel pişti, indireceğim.
Aa.
Veriyor musun?
Komşumda.
Tarafa pişti.
Şunu biraz. Şimdi birer tane de komşuya, yani ebeye götüreyim. Ah. Sabah hava soğuktu ama şu an güzel. Şuradan çıkayım ya. Bakın asmalar ne güzel büyümüş. Ebemiz de gelmiş. Hastası da var. Şekeri biraz daha dağıtsaydın.
Çoktu çoktu. Şekerdenlik yarımdı. Atayım yani.
Dağıtsaydın dedim, şuralar. Şuraya çok gelmiş, onu demek istedim.
Hı.
Yo yo yeter.
Hı. Yağ biraz şeye saca dök.
Tamam. Yani hepsi buraya bu arada. Çok koyma.
Kaşık getirdi.
Çevir.
Bitti bitti.
İngilizce mi?
Hmm. Şey, buna koydum.